72 yılında çok önemli bir rapor yayınlandı. Trilateral Commission tarafından. Bu CIA'nin düşünce kuruluşlarından en önemlilerinden bir tanesidir. Ve orada ne yazıyor biliyor musun? Ben şaşırdım o yani nasıl ya bunu nasıl yazabilir böyle bir şey diye hatta. Şunu söylüyor. Ben tercüme ederek özetini söylüyorum. Rapor şunu sorguluyor. Neden 68 kuşağı yaşandı ve 68 olaylarının bir daha yaşanmaması için ne olması lazım sorusuna getirdiği cevap ve çözüm önerisi. Kaan, hayret edeceksin. Diyor ki biz bu topluma çok iyi eğitim verdik ve otoriteyi sorgular hale getirdik. Bu Amerikan eğitiminin tekrardan gözden geçirilmesi gerekir diyor. Ve o tarihten sonrasına rastlar Amerika'daki eğitimin kalitesinin yerle bir olmaya işte bozulması diyelim. Böyle bir şey olabilir mi? Ya bir akademik raporda Huntington söylüyor.
Kendisi için tehdit görüyor yani, değil mi?
Bak bunun benzerini Türkiye'de de duyduk mesela.
Hatırlamaya çalıştım ama şey yapamadım.
İlk Taner Yıldız söylemişti, eski Enerji Bakanı.